Kime ne? Kime ne aşk denilen derde düştüyse başım, hasretin sağnağında yıkanır gözyaşlarım. Kime ne yanacaksa ebediyen naaşım. Ben anların değil bir ömrün acısıyım. Şu yalancı dünyada aşkın kiracısıyım. Kime ne bölük pörçük edilmişse varlığım, umrumda mı perişan sefilleşen darlığım? Kime ne hayatımda yazım, kışım, ayazım? Ben sözün özündeyim bir doğum sancısıyım. Şu yalancı dünyanın, şu yalancı dünyanın sahipsiz hancısıyım. Kime ne çok sevmişim, kime ne rest çekmişim. Gelecek nefesleri erkenden tüketmişim. Kime ne yarınsızım, berduştan akılsızım. Aşk denilen kapıda sevdadır imkansızım. Anladım ki hiç bitmez, anladım ki hiç dinmez yara alan kalp sızım. Anladım ki hiç dinmez yara alan kalpsizim. Yazan ve okuyan Ünsüz ŞairTURABOĞLU Yavuz Sultan ÖZTÜRK. 31.10.2012 Kalpsiz.